Başlayın hadi bakalım kim daha çok yapacak. Hadi Aras. Bravo. Yap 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 Aras yap. Evet.
Baba.
Yap Aras yap. Böyle böyle hadi yap. Hadi bak abi bitiriyor çabuk çabuk. <laughs>
Abi.
Abisi bitiriyor çabuk sen de yap hadi sen de yap. Kule yap hadi Aras kule yap. <laughs> Aras'ın uykusu geldi. Evet aha abi bitiriyor Aras. Bak abi bitiriyor sen de yap çabuk çabuk çabuk. Evet Rüzgar Efe bitiriyor. Evet Rüzgar Efe'nin son aşamalar. Evet Rüzgar devam et diğer kulelerden. Bakalım ne kadar yüksek yapacaksın. Onlardan da diz. Aras'ın kişilerinden de seninkisilerin üstüne diz.
Baba.
Efendim bakalım nerede yıkılacak.
Baba.
Evet Rüzgar çok başarılı. Devam et. Hayır. Yıkıldı. Rüzgar Efe yeniden denemeye başladı.
Baba.
Bakalım kaç tane dizecek sayacağız. Eğer kazanabilirse Rüzgar Efe'ye güzel bir eşofman takımı alacağız.
Baba.
Hadi bakalım. Evet şu an iyi başarılı gidiyor.
Baba.
Çok güzel.
Baba. Baba.
Rüzgar Efe düzgün dizmen lazım yoksa devrilir. Dikkat etmen lazım.
Ya. Ya.
Aras sen ne yapıyorsun?
Baba.
Sen öyle mi diziyorsun?
Hadi.
Sen öyle diziyor musun?
Hadi.
He, hadi sen nasıl diziyorsun? Arabaları mı diziyorsun?
Düdü.
Evet, Rüzgar Efe devam ediyor. Rüzgar Efe'nin binası sa- sallanıyor. Yavaş yavaş devrilecek gibi. Hadi bakalım. Dikkatlice dizmek lazım.
Dada. Baba.
Evet.
Baba. Hadi baba.
Bakalım daha dayanabilecek mi? Rüzgar Efe sanki senin binan biraz sakat oldu. Yıkılacak gibi duruyor.
Böyle. Şöyle.
Evet. Kaç kat oldu şu anda? Bir, iki.
Beş.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
<laughs> Yine yıkıldı.
Baba.
Aras abinin binası yıkıldı.
Hazırım.
Evet Rüzgar Efe üçüncü denemesini yapıyor.
Baba. Hadi bu.
Hazır mısın?
Hadi.
Tamam hadi diz bakalım. Diz Aras. Evet Aras'ı bekliyoruz. Çok güzel.
A.
Evet böyle. Nasıl yapıyorduk?
Ama Aras yanlış.
Böyle, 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 böyle yapıyorduk.
Yani.
Hadi yap bakalım babacığım.
Böyle.
Ne?
Evet.
Sefer ben kazanacağım.
Rüzgar Efe'nin inşaatı başlamadan devrildi. Aras çok güzel gidiyor. Bravo.
Hadi.
Evet, çok güzel. Devam edelim.
Baba.
Hadi diz böyle böyle.
Baba.
Efendim babacığım.
Hadi.
Evet, abinin bakalım kulesine nasıl gidiyormuş.
Aa, aba, di,
Evet. Abinin kulesi bu el, bu zaman sanki şu an biraz daha sağlam gidiyor.
A, ida, ida.
Evet.
Ne bozacak ya ama.
Bozacağım, dur Aras, orayı elleme Aras. Evet, Rüzgar dikkatlice diziyor.
A,
Evet, çok güzel. Evet. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci kat.
Bir, iki, üç,
üç, dört. Rüzgar Efe devam. on iki kat oldu. on iki. Evet. on üç.
on dört,
Bakalım kaç kat yapabilecek Rüzgar Efe? yirmi kat yapabilecek mi? on beş.
on beş, on altı,
Evet. on altı. on yedinci katı koyuyor. Evet. on yedi. Hadi yirmiye tamamla bakalım.
yirmiye kadar.
Baba.
Efendim.
Ne ne ne. Ne ne ne.
Evet, on sekiz. on dokuz.
Yirmi.
Şimdi.
Hayır, bir kat daha koyacaksın.
Bak. Kakao yana.
yirmi. Ve Rüzgar Efe'nin yirminci katı ve başardı. Tebrik ediyoruz Rüzgar Efe'yi. Aa, ne yaptın? <laughs>